Hamarat Mühendis kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizle kahve sunum peçetesi öreceğiz diyebilirim. Ben ördüm. E, altı tanesini ördükten sonra bir makrume ipten bu kadar ip kalıyor. elli gramlıkta e, yani daha doğrusu şöyle söyleyeyim. elli liralık e, yirmi beş gram falan oluyor sanırsam. on gram yirmi liraydı. Pul aldım. Pullarım da çıkardı. altı tane pulum kaldı. E, fazladan öyle söyleyeyim. Şöyle ben ördüm. Göstereyim de size. Bu boyutlarda altı tane e, kahve sunum peçetesi çıkardım. Çok güzeller. Çok güzel görünüyorlar. Ben çok beğendim. E, yapılışını da sizle paylaşmak istiyorum. Bunları biraz daha büyütüp isterseniz üçlü sehpaların, cam sehpaların üzerine, işte isterseniz e, yemek masalarında tabakların altına vesaire e, örebilirsiniz. Zaman zaman yeri geldikçe sizin isteklerinize göre ben e, örer atarım da. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. İlk başlangıcını anlatacağım ilk etapta. E, size nasıl başlamanız gerektiğini. Sihirli halka yaparak başlıyoruz. Ben sihirli halka yapımını e, YouTube'da birçok kanalda izledim. Fakat bir türlü kendi başıma oturtup da yapamadım. Kendi kendim uğraşarak buldum ben bunu. Şöyle yapıyorum. Normal düğüm atar gibi elimde e, şöyle yapıyorum. Burasını çıkardıktan sonra ipimi parmağıma doluyorum. Ondan sonra şurayı tutuyorum. Daha sonra şuradan telim alarak e, başlıyorum. Şöyle bir tane çekiyorum, atıyorum şu şekil. Bir tane sık iğne yaptım, doladım gibi düşünebilirsiniz. Sonra ikinciyi doluyorum. Bu örnek için altı tane dolamanız gerekiyor. Üçüncüyü doladım. Şöyle biraz küçültüyorum alttan ipini çekerek. Dördüncüyü doladım. Beşinciyi doladım. Sık iğne yaptım ilk etapta. Altıncıyı doladım. Ondan sonra şuradaki ipi şöyle tutup çekerek yuvarlak oluşturuyorsunuz. Şu yuvarlağı oluşturduk. Şimdi bunu alta doğru saklayarak şuradaki en son en ilk başladığımız yere gelerek e, dolgu yapacağız. Şöyle ikisini deldirmeye çalışın. Yani tekli kalmasın. Burada tekli kalırsa sıkıntı. Şöyle kaydırma yaparak burayı toparladım. Daha sonra ipimi iyice sıktırıyorum. Önemli olan şuradaki e, orta alanında biraz daha küçük olması. Daha sonra bir iki şekilde zincir çektim. Şu ilkine batıyorum. Şöyle çekiyorum. altı tane sık iğnemin üstünü dolacağım. Şimdiki yapacağım e, sırada bu ikinci sıra oluyor. Yapacağım ikinci sırada ben e, bir dolu bir boş şeklinde yaptım. Yani e, bir dolu bir boş şeklinde derim. E, bir tane dolgulu, iki tane e, bir noktaya dolgulu. Nasıl yani? Şöyle. Mesela ilk zinciri çektim, ikinciyi doldum. Üçüncü olan e, kısma battığımda şöyle ikili trabzan çekiyorum. Ondan sonra aynı noktaya ikinci kez de doluyorum. Bu iki tane dolu oldu. Sonrakine bir trabzan yapıyorum. Bu tek dolu oluyor. Sonrakine e, yine iki dolgu yapıyorum.
bir, iki. Sonrakine tek trabzan yapıyorum. Sonrakine yine iki trabzan yapıyorum. Ben benim biraz elim sıkıdır. Siz biraz daha bol da bırakabilirsiniz. Şöyle ipimi arada çektiriyorum. Tekrardan tek bir tane bırakıyorum. Ondan sonra da geldiğim e, noktaya bak bakıyorum. En sonuncusunu doldurdum. Şöyle şuradan kaydırma olarak yine aynı şekilde tepesine batmaya çalışıyorum fark ediyorsanız. Şöyle kaydırdım. Şu şekilde bir e, sıra olmuş oluyor. Bitirmiş oluyorsunuz. Yani bir dolu bir boş olarak örerek. Eliniz sıkıysa belki burası denk gelmeyebilir ya da işte bol örerseniz farklı olabilir. Orada o noktada biraz daha küçültebilirsiniz. Şöyle yapıyorum. Sonraki sıra için artık üçüncü sıradayım. Sonraki sıra için iki zincir çektim. Tekrardan e, ben bir sonraki boşluğa zincirin batına, başına ikili ikili yapmayı şey unutmayın. Burada e, tekli alan arkadaşlar olabilir. İki tanesine birden almanız gerekiyor. Yani şöyle göstereyim. Şu şekil tekli alırsanız sıkıntı. Şu şekil tekli almaya çalışırsanız bölünür. Şöyle attıktan sonra, tel aldıktan sonra ikili trabzan için şöyle batıp yapıyorsunuz. Burada her boşluğa iki tane doldurmanız lazım. Burası ikinci şey üçüncü sıra. Üçüncü sırada her boşluğu iki tane doldurarak devam ediyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar gelip sırada kaydırma yapıyorum. Trabzan yapamayanlar varsa şöyle trabzan yapımını da göstereyim. Ben hani videoda e, ilerledim. Elimin yapışından da bakabilirsiniz ama böyle şöyle biraz daha detaylı da göstereyim. Her bir boşluğa ikili trabzan yaparak, iki tane ikili trabzan yaparak devam ediyorum. Şöyle bakın, sonraki boşluğuma geçeceğim. Bir, aynı boşluğa iki. Şöyle biraz da elinizi düzeltebilirsiniz. Düzelterek ilerleyebilirsiniz. Bakın şu an benim şeklim oluşmaya başladı. Şöyle yapıyorum. Daha sonra tekrar ikili trabzan çekiyorum. Aynı nokta ikinciyi de yaptım. Tekrardan aynı noktaya üçüncüyü yapıyorum. Şey, çok özür dilerim. İkinciyi yapıyorum. Bir sonraki noktaya devam ediyorum. Aynı noktaya tekrardan. Sonra diğer noktaya birinci, ikinci. Siz kendiniz sayarak da yapabilirsiniz. Şöyle yapıyorum. Birinci, aynı noktaya ikinci.
Şöyle oldu. Devam ediyorum. Son noktamdayım. Başladığım yere geldim sayılır. bir. Şu direğim benim burada. O yüzden tekrardan burayı dolgu yapmıyorum. Şöyle birleştireceğim. Yine gelip e, aynı bıraktığım gibi şöyle ikili şekilde en ilk çektiğim zincire çekerek içinden çekiyorum. Yani orada tekrardan düğüm falan yapmaya çalışırsanız ya da işte telli falan batmaya çalışırsanız kaydırma yapamazsınız. Kaydırma yapamadığınız takdirde de burası düz durmaz. Şurayı bir daha göstereyim isterseniz. En son şöyle geliyor, şöyle kalıyor, ikisi ayrık. Geliyorsunuz, şuradakinin başına batıyorsunuz, şuradan telinizi çekiyorsunuz. Bakın gördüyseniz zaten ikili ikili alıyorum. Ondan sonra tekrardan iki zincir çekiyorsunuz. Buradaki zincir çekmeye özen gösterin çünkü daha düz durmasını sağlıyor. Bir sonraki sıradayım. Şu an birinci sırayı yaptık beraber. Ee, ikinci sırayı tamamladık. Birinci sıra sık iğneydi. İkinci sırayı tamamladık trabzanlarla. Üçüncü sıramızı e, tamamladık. Şu anda ben e, sık iğneyi saymazsanız bir, iki, sık iğneyi sayarsanız e, üçüncü sıradayım. Şöyle bir, iki, sık iğne ile beraber sayarsanız bir, iki, üçüncü sıra oluyor. Şöyle yapacağız. E, bir sonraki sırayı da tamamlayacağız. Ondan sonra de, ondan sonra pullarımızı eklemeye geçeceğiz. Bir sonraki sırayı tamamlarken ben e, bir tanesini ikili dolgulu, e, iki tanesini boş. Yani boş derken bir tane. Sonra tekrardan aynı dolguyu ikili olarak devam edeceğim. Şöyle yapayım, göstereyim. İlk sıramızı yaptık. E, zincirimizi çektik. Aynı zincirimizi çektiğimiz dolgunun içerisine ikinci trabzanı doladım. iki. Sonraki noktaya bir doladım. Ondan sonrakine bir doladım. Bir tane trabzan yaptım yani. Bir sonrakine yine ikili trabzan alıyorum. Yani iki tane tekli, bir tane ikili trabzan olarak devam ediyor. Öyle söyleyeyim. Şöyle bakın oluşuyor yavaş yavaş zaten. bir, iki. Eğer buralarda büzüşme hissederseniz, şöyle göstereyim şurayı da. üç, ben de hissedersem söyleyeceğim. Büzüşme hissederseniz bazı teklileri ikili olarak dolayıp da devam edebilirsiniz. Şu an ikiliyi doldum. Teklideyim. bir, diğer boşluktayım. bir, üçüncü boşluğa ikili. Şöyle. Büzüşme hissederseniz dediğim gibi bir sonrakine tekli battıktan sonra bir sonrakini ikili yapabilirsiniz. Yani önemli olan iki tane ikilinin yan yana gelmemesi. Çünkü neden? Çok boşluklu olur. O da güzel durmaz ördükten sonra. Şöyle yaptım. Tekrar ikili batıyorum.
Yani şöyle yaptık. İlk sırayı sık iğne yaptık. İkinci sırada e, biz örerken bir tane dolu bir tane boş şeklinde yaptık. Sonraki sırada hepsini ikili dolgu olarak yaptık. Sonraki sırada da e, bir tanesini ikili dolgulu, iki tane bo şey e, iki tane boş, yani iki tane bir trabzanlı. Daha sonra da ikili trabzanlı olarak devam ettik. Yani birinci boşluğa bir tane, ikinci boşluğa bir tane, üçüncü boşluğa iki tane, dördüncü boşluğa bir tane, beşinci boşluğa bir tane, altıncı boşluğa iki tane olarak yapıyoruz. Şöyle devam ediyorum. Dediğim gibi büzüşme gördüğünüz yerde e, tekli sırası olması gereken yere siz ikili de dolabilirsiniz. Ben elimle düzeltiyorum. Çok büzüşme olmuyor. Ama yine de olan yerde ben de e, dediğim gibi ikinciyi de batmaya çalışıyorum. Bu şekilde siz de örerken e, yuvarlağı oluşturun, hani daha da büyütmek isterseniz yuvarlağı zincir sayısını e, arttırarak, yani içindeki trabzanı arttırarak devam edebilirsiniz. Örnek veriyorum, mesela büyütmek istediniz diyelim ki. Ne yapabilirsiniz? İşte e, şu an dördüncü sıradayız, işte, e, sık iğne sırasından sayarsak eğer. Dördüncü sıradan sonra işte beşi yaparken ya da e, altıncı sıraya kadar göstereceğim ben. Diyelim ki yedinci sırayı yapıp daha da büyütmek istiyorsunuz. Orada işte en son ben mesela iki, e, bir tanesini iki dolgu, işte bir tane boş yaparsam, işte sizin de e, ya hepsini iki üç sırada bir çift gitmeniz gerekiyor ya da bir çift bir dolgulu şeklinde gitmeniz gerekiyor. Önemli olan orada sayıları ayarlayıp ilerleyebilmek. Eğer arzu ederseniz, yapmak isterseniz bana yorumlarda yazarsınız. Ben e, sizin için sıra sayısını video çekmeye çalışırım. E, bu şekilde olmadığını düşünüyorsanız, hani e, ben anlamadım şeklinde söyleyen olursa, işte e, video net anlaşılır değildi şeklinde e, düşünürseniz onları da yazarsınız. Bir sonraki videoyu çekerken e, sıralamaları kağıda yazmaya çalışırım. Yine tarif olarak da e, bunu yüklerken de ben e, sizin için altına not düşeceğim. Hangi sırada nasıl yapmanız gerektiği ile ilgili. Şöyle, bu da son sıramdı. Size sohbet ederken son sıramı örmüş oldum. İyi oldu. Ee, şurada kaydırmayı tekrar yapalım. Bakın şöyle yapıyorum. Şuradaki e, iki tane görüyorsunuz. Bakın bir, iki. iki uca tığın ucunu almaya çalışarak toparlayıp şu arkadan alıp kaydırma yapıyorum. bir, iki zincir çektikten sonra bu benim, şöyle getireyim. Şuradaki e, sık iğneden sonra bir, iki, sık iğne ile beraber bir, iki, üç, dört, e, dördüncü sıram o bitti. Bakın bizde de bir, iki, üç, dördüncü sıra bitti sık iğne ile beraber olan. Sık iğnesi sayıyorsanız, hani göremiyorsanız o en alttakini bir, iki, üç şeklinde sayabilirsiniz. Bu benim e, sık iğnesiz dördüncü sıram, sık iğne ile olan beşinci sıram. Ben son sırada bitirdim. Yani son sırada e, pullarımı taktım. Şöyle üzerine koyayım görün. Pullarımı takarken ki kısmı göstereyim size. Şöyle teli elime aldım. Son sırada pulları batırırken şöyle yapacaksınız. E, bir sıra boş, iki sıra e, yani bir sıra e, boş, iki tane, bir tane sonraki bir tanesini iki dolgu yaparak ilerleyebileceksiniz. Mazur görün, ilk videolarımdan biraz heyecanım var. Ee, yani iki tane boş yapacağız. Birer tane dolacağız. Bir tanesini ikili dolacağız. Şu an ilk dolgumu yaptım. İkinciyi doluyorum boş. Yani boş derken tekli. Üçüncüye geldiğim zaman bunu ikili yapacağım. Ama tabii ki e, bunlara pul ekleyerek yapacağız. Şöyle zincirlerimi çektikten sonra sık iğnemin ilk kısmını çekiyorum, ilk kanadını. Ondan sonra şuradan pulumu alıyorum. Pulu böyle takıyorum. Buradan geçirerek pulu şöyle alta doğru tutup şunu kendi içinden kaydırarak geçiriyorum. Daha sonra şöyle yapalım. Hatta kaydırmadan geçirmeyi anlatayım size, daha kolay olsun. Şöyle yapıyorum. İlk sıram dolu. İkinci sırayı çektim. Şöyle ilkini çektim. Şurada iki tane var. Şöyle yaptım. Taktım pulumu. Daha sonra buradan çektim. Bunu bir çekip bunu tekrar çekiyorum. Bakın burası e, oldu. Sonra ne yapıyoruz? Üçüncü boşluğumuza trabzanımızı yapıp çekiyoruz. Daha sonrasında e, ilk iki sıradakiler tek dolgu oldu. Üçüncü sırayı çift dolgu yapacağız. Tekrar geldim. Pulumu tekrar taktım. Şöyle çekiyorum. Şöyle çektim. Tekrar tel aldım. Aynı boşluğa bir daha basıyorum. Yani aslında iki tane e, tekli, bir tane e, ikili oluyor. Devam ediyorum bir sonrakine. Şöyle yaptım. Pulumu aldım. Fark ediyorsanız bir zincir bir pul şeklinde gidiyor. Şöyle çekiyorum. Daha sonra tekrardan doluyorum. Bu şekilde çekiyorum. Bakın arkadan görünüşü şu şekilde oluyor arkadaşlar. Buralardakiler boş, pul takılmışlar birer tane. Yani aslında altı sırada üç tanesinde pul var. Diğer aralarındakilerde yok. İlk etaplarda şöyle toplayarak da örebilirsiniz isterseniz bakmanız açısından. Yok, eliniz alışıyorsa düzelterek örmenizde fayda var. Burada sıra sayısı da şöyle oluyor. Bir boş, bir boş, yani birer tane tekli, birer tane tekli, bir tane ikili, birer tane tekli, bir tane ikili şeklinde. Bakın en son iki tane tekli yapmışım. Ee, şu an çiftli yapacağım. Şöyle çektim. Şu şekil. Ondan sonra pulumu takıyorum.
Taktım şöyle pulumu. Şu şekil pulun içinden geçirdim. Pulun içinden geçirdiğimi tekrardan şu iki ilmeğimin içinden geçireceğim. Beceremedim şu an. Şöyle tekrardan şöyle geçireceğim. Ondan sonra buradan tel alıyorum. Tekrar diğer boşluğa batıyorum. Diğer boşluğa battıktan sonra şöyle bir, iki geçirdim ve şu şekil oldu. Bakın pullar da bu şekilde ilerliyor. Arkadaşlar pulları şöyle birbirinin üzerine gelecek şekilde düzeltmenizde fayda var. Yani bu bunun üzerine gelsin, bu bunun üzerine gelsin şeklinde. Bir boş, bir tane pul dolu şekilde ilerleyebilirsiniz. Sırayı da dediğim gibi iki tane tekli, bir tane çift, iki tane tekli, bir tane çift şeklinde ilerlerseniz e, sıkıntı değil. Son sırayı belki yaparken zorlanabilirsiniz. Hem şuradaki sırayı takip etmek hem de burada acaba pul takacak mıyım, takmayacak mıyım gibi takip etmek zor olabilir. O da örerken size zaten kolaylık sağlayacaktır. Bir tanesi ister istemez arada pulsuz e, olarak devam ediyor. Bakın fark ediyorsanız. E, bu şekilde örüp e, son sıranızda bitirebilirsiniz. Yine kaydırma yöntemiyle bitirmeyi unutmayın en sonki aşamada. Ondan sonra da e, pulları şöyle e, ipinizi yakarak üzerine yapıştırabilirsiniz. Herhangi bir şekilde görüntü bozukluğu göstermiyor. Ben bu şekilde yaptım. Dilerseniz dediğim gibi büyük sehpalar için e, büyük örerek, isterseniz de e, yemek tabaklarının altına örmek için de daha büyük halini yapabilirsiniz. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Kanalıma, kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrardan başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.